Karabük Üniversitesi olarak öğrencilerimizin dinlenebileceği, eğlenebileceği, öğrenebileceği bir etkinlik yapmak istedik. seksen bir ilimizin değerlerinin tanıtılmasını arzu ettik. Öğrencilerimiz, akademik personelimiz, idari personelimiz bu işe gönül verdi. Ciddi bir çalışma içerisine girdi ve seksen bir ilin standları burada kuruldu. seksen bir ilin değerleri, kültürü, tarihi ve coğrafi güzellikleri, gastronomi güzellikleri burada tanıtılıyor. Gördüğünüz üzere öğrencilerimiz, halkımız bu etkinliğe yoğun bir şekilde katılıyor. Gün boyunca bu etkinliğe katıldılar, çok büyük ilgi gösterdiler ve oldukça da memnuniyet verici bir e, görüntü var. Böyle bir etkinliğe katılmaktan dolayı öğrencilerimiz, halkımız oldukça mutlular. E, İllerin değerlerini etkin bir şekilde tanıyorlar. Bu da Türkiye'nin kültürel ve turizm açısından gelişmesini sağlayacak önemli bir rol oynuyor. Ayrıca Karabük standımız oldukça geniş bir şekilde temsil ediliyor. Hem Karabük merkez, hem Safranbolu, hem diğer ilçelerimiz bütün değerleriyle temsil ediliyor. Oldukça orada da güzel bir zenginlik var. Öğrencilerimiz böylelikle hem Karabük'ü geniş ve ayrıntılı bir şekilde hem de diğer illerimizi güzel bir şekilde tanıma fırsatı ediniyor. Halkımızın ve öğrencilerimizin memnuniyetine dayanan güzel bir etkinlik oldu. Aynı zamanda kulüplerimiz de var. Kendi tanıtımlarını yapıyorlar. Böyle güzel bir organizasyona onlar da katılıyorlar. Dolayısıyla öğrencilerimizin, akademik personelimizin, idari personelimizin, halkımızın bir araya geldiği, buluştuğu, öğrendiği çok güzel bir etkinlik oldu.
Bunu buraya çekmek için, masaya çekebilmek için.
Kart vereceğim.
Evet. Teşekkür ederim. Sağ olun. Elinize sağlık.
Hayalin birkaç kelimesi vardı ama.
Girdim bağ budanmış, bilir misin? Sen bendesin, yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Mavi olur, gonca.
Yeter naz eyleme bana, gayrı naz eyleme bana. Gel göreyim kana kana, gel göreyim kana kana. Aşık oldum gülüm sana, aşık oldum gülüm sana. Yanıyorum, yanıyorum. Mail ol gonca güle.